E, canlı yayını neden kapattın demişsiniz. Arkadaşlar e, çünkü yayın dondu da ondan kapattım. Herkes dondu falan dedi bir yanda. Devam ediyorum çekilişe. Çekilişe devam ediyorum. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Yazdıklarım bir daha yazmasın lütfen. Şöyle göstereyim kimleri yazmışım. Tövbe. Hakan Pro yüzü yazmışım. Yağmur Y T altı yüz kırkı yazmışım. Marsi P K X'te, Mar Y S P K X'te yedi yüz elli ikiyi yazmışım. Rose'yi yazmışım. Suat e, dokuz yüz on beş yazmışım. Satürn elli altı otuz sekiz yazmışım. Yazmayın e, bu yazdıklarım. Tamamdır. Devam ediyoruz. Azra Takas Y T üç yüz. Azra Takas Y T Y T üç yüz. Tamamdır. Evet. Muz X D yedi yüz yirmi dört. Muz X D yedi yüz yirmi dördü de yazdım. Evet. Şimdi kimi yazacağız? Elif X X Y T Y T beş yüz yirmi. Seni de yazdım. Arkadaşlar son bir kişi daha yazıyorum. Hadi bakalım son bir kişi daha. Son bir kişi yazıyorum. Son bir kişi. <clears throat> Bu arada şartlar kanalıma abone olmak. Hadi bakalım kanalıma abone olun. Tamam, son bir kişiyi de yazıyorum. Evet, son bir kişi.
İstanbul P K X'de fan yüz altmış iki diye birisi gözüme çarptı. Tamamdır. Tamamdır. Seni de yazmış oldum. Evet, şimdi çeviriyoruz arkadaşlar çarkı. Dedim size üzülecekler yazmasın lütfen. Üzül, üzülecekler yazmasın dedim. Şimdi üzülüyorsunuz. Tamam hadi beş kişi daha yazıyorum arkadaşlar. beş kişi daha yazıyorum. Au. Tamamdır, beş kişi daha yazacağım. Sofia Y T yedi yüz kırk sıfır altmış sekiz T yedi yüz kırk sıfır altmış sekiz. Tamamdır. Son dört kişi daha yazıyorum. Ama ağlayacaklar, üzülecekler yazmasın lütfen adını kodunu. Hiroş seksen beş sıfır altı seksen beş sıfır altı. Bakın yazmadıklarım sonra üzülüyorlar. El, eme, elemeli yapacağım arkadaşlar. Ceylin sekiz yüz on. sekiz yüz on. Son bir iki kişi yazıyorum. Son iki kişi. Cen V E X Y dokuz yüz yetmiş beş. Son bir kişi arkadaşlar. Son bir kişi. Üzülecekler bir daha yazmasın. Son bir kişi. Üzülecekler yazmasın. Evet arkadaşlar, gelen sesler için özür dilerim de. Çocuk ağlıyordu, annesi biraz azarlıyor sanki. Özür dilerim gelen sesler için. Em, yani eğer duyuyorsanız. Türk Taha sekiz yüz yirmi dört. Son olarak da Türk Taha sekiz yüz sekiz yüz yirmi dört. Son olarak da Türk Taha'yı yazdım, artık çeviriyorum arkadaşlar. Evet. Elemeli bir çekiliş yapıyoruz.
Of diyeceklere dedim arkadaşlar. Of diyecekseniz yazmayın. Sonra da of of. Neden diyorsunuz ki of? Yazmayın o zaman madem üzüleceksiniz. Tamamdır. Evet, çeviriyorum arkadaşlar. <clears throat> Ee, görmediklerim de olacak elbet arkadaşlar. Lütfen. Tamam hadi son üç kişi daha yazacağım ama son üç kişi bakın. Son üç kişi, sadece üç kişi. <coughs> Hira yetmiş iki kırk beş altmış altı. Hira yetmiş iki kırk beş altmış altı. yetmiş iki kırk beş altmış altı. Tamamdır. Özgü yirmi yedi seksen iki altmış sekiz. yirmi yedi seksen yirmi yedi seksen iki altmış sekiz. Defne Fest Y T X X. Sen kodunu yazmadığın için yazamıyorum. Arkadaşlar büyük şey fark etmiyor. Cüheri P K X'te altmış dört seksen bir. Cüheri P K X'te altmış dört seksen bir. <coughs> Tamamdır. Son bitti. üç kişi daha yazdım. Bitti arkadaşlar. Bakın bitti. Sizin için gittim. üç kişi daha yazdım. Bitti. Artık çeviriyorum. İtiraz istemiyorum. Çeviriyorum. Suat dokuz yüz on beş elendi. Suat elendin. Evet, Suat'ı eliyoruz. Tamamdır, çevirdim. Evet bitti, itiraz etmeyin dedim size, ağlayacaksanız katılmayın dedim. Özgü elendi. Rosu elendin.
Rosa elendi. Hira mı Türk mı? Hira mı Türk mı? Türk elendi. İstanbul P K X'de fan elendi. Muzix'te elendi. Ee, Naz, evet doğru söylüyorlar. Bu bir çekiliş ve herkes spam yapıyor. Herkes engellememiz lazım. Çünkü burada herkes adının yazılmasını istiyor. O da adını yazan birisi. Ee, tamam Nazcığım, bir daha yapma o zaman. Ee, Sofya Y T elendin. Evet, bakalım binek tiki, çek, tiki kiti çekilişini kim kazanacak? Ravza ne dedi? Ravza ne dedi? Hiroş elendi. Azra Takası elendi. Yok, bir tur daha yok maalesef. Hira elendin. Elif Elif elendin. O da fanımdı. Elendin.
Evet, bakalım kim elenecek? Evet. Hakan Pro yüz elendin. Son dört kişi. Bakalım kim çıkacak? Kim kazanacak? Sizce kim çıkacak arkadaşlar? Hoş geldin Queen X'te. Evet. Jerry P K X'te sen de elendin. Son üç kişi, bakalım kim kazanacak? Dın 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 dın. <laughs> Duygu. Dın dın. Evet. Bakalım. Kim kazanacak? Evet, son iki kişi kalıyor bu arada. Ee, sen de elendin ve son iki kişi kaldı. Evet, son iki kişi. Bu kanalı takip ettiğiniz sürece bir sürü çekiliş olacak. Marcy P K X'de elendi ve Satürn kazandı. Satürn burada mısın? Satürn. Satürn. Tebrik ederiz Satürn. Evet. Haydi bakalım Satürn oyuna gir. Arkadaşlar çok acıktım. Hadi bakalım Satürn oyuna gir. Vereyim sana ee, tilki kitini. Tebrik ederiz bu arada seni de ayrıca. Evet. Tamamdır. O zaman oyuna gir bakalım Satürn. Tebrikler Satürn. Evet, tebrik ederiz. Şimdi ben sana tilki kitini veriyorum. Keki yiyebilirsin. Ay benim de mantı yaptı annem. Çok canım çekti. Özür dilerim canınız çektiyse arkadaşlar. Gerçekten. Ya gerçekten. <laughs> Neden söyledim ben böyle bir şey? Neyse tamamdır. O zaman e, çağırıyorum. Satürn. E, şimdi seni davet ediyoruz. Satürn elli altı otuz sekiz. Satürn elli altı otuz sekiz. Canım çekti demiş. Satürn yanlış e, adın kodun falan mı? Olmuyor diyor. Arkadaş bulunamadı diyor.
Satürn. Ay bulunamadı diyor ya. Neyse ben senin yanına geleyim. Evet. Ha, Satürn'muş. Ben de ne diyorum Allah. Yanlış yapmışım. Tamamdır, yanına gittik. Bir tane daha çekiliş kazanmıştı bu arada Satürn. Evet, şimdi hemen veriyoruz. Evet, kazandı. Teşekkürler diyor. Evet, çekilişini veriyoruz. Evet. Satürn'e tilkisini veriyoruz. Arkadaşlar şimdi canlı yayını kapatacağım. Satürn alsın tilkisini. Evet. Evet. Şimdi Satürn'e tilkisini verdik. Evet. O zaman ben kapatıyorum arkadaşlar. Satürn görüşürüz. Seni çok seviyorum. Ayrıca takipçilerimi de çok seviyorum. Görüşmek üzere Satürn. Ben şimdi oyundan çıkıyorum. Çünkü e, çıkmam lazım. Hepinizi çok seviyorum. Kanalımı takip ettiğiniz sürece bir sürü çekiliş olacak. Görüşürüz. Bay bay. Bir yandan çıkayım şöyle.